Arkadaşlar serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar serimize devam ediyoruz. Hmm, arkadaşlar e, ben böyle çatıyı yaptım böyle güzelce. Çapa yaptım taştan. E, maden kazdım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Maden yaptım arkadaşlar buraya. Güzelce. E, sadece şey topladım ya, kömür. Onları da torç yaptım güzelce. Video dışı bunları yaptım. Yağmur yağmıyor mu da? Yaratıkları açtım arkadaşlar. Yani zorlukları. Akşam oldu mu olmuş. Uyuyalım arkadaşlar. Çıktık şimdi. Uyan çıktık ne lan? Uyandık işte. Nefes alalım. Arkadaşlar e, madene girelim. Bugün maden maden bugün arkadaşlar, maden var bugün. E, tarla yapacaktım ama demir, demirimiz yok. Kova yapamadım. Bu ne lan? Of. Aa lan. Maden mi bulduk? Yok bulmamışız be. Lan. Koş koş şuraya. Bu ne abi ya? Almamışım küreğimi yanıma. Kürek de yaptım arkadaşlar. Tamamdır. Kazanım buradan. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ha kömür çıktı. E, kömürler de güzel arkadaşlar, güzelce. İlk gün yani ilk madenden kömür bulduk. Aa demir! Yeah! Arkadaşlar madene girdik, demir bulduk.
Evet. Ben de tahtayla kazıyorum diye alamıyorum sandım. Demir bulduk ya la. Güzel arkadaşlar, çok güzel. Deli bir like bekliyorum arkadaşlar bu bölümü. Şimdi şuradan çıkalım. Şurayı gravel'da kap lan kapat şurayı ya. Güzelce arkadaşlar, çok iyi bir kömür bulduk. Arkadaşlar demir macerası, demir macerası ne lan? <laughs> Maden macerası, demir macerası dedim. Oğlum bu ne lan? Abi kazın nereye geldim ben? Şuraya. Allah Allah, her attığım yerde kömür. Ayağıma attığım yerde kömür geliyor ya. Ha yedi tane dömür. Dömür ne? Dömür diyecektim. Ben kafa gitti bende ya. Demir ya yedi. Lan Allah belanı. Lan o kadar kömür çıktı ki. Ay çıksın ya. Vallahi kızmıyorum. Şey için kullanırız arkadaşlar. <clears throat> Ya ocak için de kullanabiliriz. Hep tahtayla olmayacak bu iş ya. Arkadaşlar bayağı bir kömür bulduk biz. Şimdi eve çıkalım arkadaşlar. Demirleri ısıtalım. Kömürleri de koyalım oraya. Oha, daha kömür almayacağım lan. Kaç tane kömür var? Oha! otuz altı tane kömür aldık. Yuh! Güzel. Çık lan.
Ya şunları kıracağım ha. Hoşlanmıyorum. Hızlı çıkamıyorum ya onun için. Koyduk işte. Arkadaşlar pişecek. Demirlerimiz pişecek. Bir tane kova yapacağız arkadaşlar. Tarlamızı yapacağız. Daha demir buluruz çünkü. Sonra kova neyle yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Kova. Burada var mı kova? Bakalım. Lan hadi nasıl, nasıl yapılıyordu kova? Heh. Ha, üç tane. Tamamdır. Bunlar pişsin. Bir tane kova. Tamamdır arkadaşlar. O o dört tane şey de bizim artık. Arkadaşlar şimdi tarla işine girişeceğiz. Ee, on iki tane buğdayımız var. Buğday ne lan? Şey işte. Anladınız arkadaşlar ya. Buğday değil de o neydi? Tohum işte. Su nereden bulacağız? Ha, su yok burada. Ha, su, su. Ha, buldum. Şimdi ilk önce çapayı alalım elimize. Çapa da yaptım arkadaşlar. Taştan ne, ne olduysa yaptım Allah. Bu, bu kadar yetmez lan. Islanacak onlar. Ee, o suyu nereden bulmuştum? Ben şu... Buradan mı lan, yok. Alayım da şuradan. Kemiğini bana verebilirsin iskelet. Aa, çok acıkmışız lan biz. Aa. Sınırsız olmadı.
Koş koş koş. Zorlukları da açtım arkadaşlar. Tamam. Bu sınırsız oldu. Islatır bunları. Dikelim. Şunları koyalım. Tarlamız da güzel oldu arkadaşlar. Güzelce. Islanacak. Ana. Ana. Bitti lan. Burada <laughs> şey kaynıyor ya. Bunlardan kaynıyor. Dört tane daha aldık. Ne bakıyorsun? Buğdayla döverim seni. Buğdaydı arkadaşlar. Tohumdu lan. Ne buğdayı ya? Ama bir tane gerek hadi. Bir tane de çıksın. Ha çıktı. Evet koyduk. Tamam arkadaşlar, bunlar olacak yavaş yavaş. Güzelce olacak onlar. Ne yapalım arkadaşlar? Şimdi aha demirler oldu. Evet. Demirler oldu. Arkadaşlar şunları hazır bekletelim. Kömürleri. Şunları hazır bekletelim. Beş tane hazır bekletelim onları. Buradan demirleri şöyle koy. Çubuk alalım biraz. Ne yapalım demirlerle? Arkadaşlar demirlerle ne yapalım ya? Demirleri harcamak zorundayız zaten. Ne yapalım demirlerle? Kılıç mı yapsak? Arkadaşlar kazma yapalım ya. Aynen. Yaptık. Demir bir tane kaldı. Şuraya koy onu da. Chest'e koy. Evet arkadaşlar. Ne var elimizde? Demir. Neydi lan? Demir kazma. <laughs> Demir pickaxe. Yok demir pickaxe değil mi? Aynen. Bir tane de taş yapacağım arkadaşlar. Önemli şeyler yani mesela altın çıktı, onları demirle alacağım. Yani çok kullanmayacağım bitmesin diye. Siz de öyle yapabilirsiniz. Öneriyorum. Ne öneriyorum ben yani? Var oğlum bin, bizde bir, bin tane. Bir tane de taş kazma yaptım. Taş kazmayı da. Dur lan. Demir kazmayı buraya koy. Lan. Taş kazmayı da buraya koy. Bunları kır ve bunları zamanında kırarız, tamam.
Dur şöyle geçelim. Şuradan kazmaya başlayalım. Arkadaşlar mantıklıydı o. E, taşla kazdım. Taşla bunları kazıyorum. Önemli şeyler için demirle. Torçumuz var mı bizim? Var. Şöyle koyalım. Serinin, serinin dördüncü bölümü herhalde. Aynen. Serinin dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Nerede şu? Evet. Yemek. Yemeğimiz yok ya. Arkadaşlar madene şimdi gelmeyelim. Çıkıyoruz. Şöyle daha mı hızlı ya? Evet çıktık. Arkadaşlar buraları yapacağım. Çok şeyimiz yok. Şimdi et pişti zaten. Aynen alalım. Evet arkadaşlar. Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.